Ben hiç seyretmedim maçı fakat son açtım.
Stoperlerin
Ay açtım bir baktım.
gördüm. Dört kişi.
Ya ne demek bu diyorum şimdi kendim bakıyorum. Servete baktım, Allah Allah. Ya rakibin hemen on sekizin dışında. Ayağında top var. Ah, sağa yatıyor, sola yatırıyor, aradan geçiyor filan dedim, bu hatta kafayı yemiş herhalde. <laughs> Hiç hayatımda görmedim Servet'i. Tamam, kafayla filan gol attığını gördüm ama böyle bir şey yok. Öyle yaptı, böyle yaptı, bir çaktı gol oldu.
Gol oldu.
Ben hayret ettim ya yani. Demek ki o Trabzonspor öyle palavra takım ki, yani bu kadar palavra olabilir ya. Yani Servet'in gol attı. Sağa sola yatırarak adamları gol attı. Hani tamam ya, korner çekersin, adam yaslana vurur, vurur, atar, o alır.
Yüzüstü vurur atar. Evet.
Ama böyle <laughs> sağlı sollu çalımlarla.
Şimdi mesela
<laughs>
Trabzon kupa peşinde abi, kupasını istiyor.
puan cetvelinden bahsettik.
Akıl orada.
E, ilk sekiz takım altı puan farkla yakınlar.
Müthiş yakın ya.
Yani altı puan ilk sekiz takım. Yani kupa bizimdi, şöyle yaptık, yok A İ H'me gittik, yok senatoya gittik, yok parlamentoya gittik, yok şunu.
Gittiler U E F A'nın önünde nümayiş yaptılar.
Ya o takımın futbolcusu yerine koyun kendinizi. İster Türk ister yabancı. Anlayacak ya bize sahip çıkan yok. Bizim bir bu, bu takımda bir ekmeğimiz yok, geleceğimiz yok. Bunlar geçmişte yaşıyor.
Evet.
Bunlar sürekli mahkemede yaşıyor, geçmişte yaşıyor. Yani e, benim rakibim kim, kadrom kim, transferim kim, taktiğim ne, e, yediğim nedir, içtiğim, bunlarla ilgilenen yok. Varsa yoksa Fener'e daya e, e, kötü lafı, küfürü ne dersen de, bir yandan da yok hukuk, yok aldım hukuk verdim, orada hayal kırıklığı, burada. Ya bırakın bu geçi. Bizim Denizli maçında son maçta hakkımız yenmedi mi? on beş dakika, on sekiz dakika konfetiler bilmem ne, buna rağmen maç devam etti. Ee, biz de A İ H'me başvurup bu kupa bizim, e, bunun sonu mu var?
Ya onu boş ver. Onun sendromunu yaşadık biraz, bitirdik, seneye baktık.
E, a, bu, bu da biz acıyı kendi içimizde şey yaptık.
Bak sen durum, bu sendromlarda yaşarsan iş hayatı da böyledir.
Tabii.
Hep geçmişte kaybettiğin on kuruşun peşinde koşarsan ileride kazanacağın on lirayı kaybedersin.
Evet. Evet, aynen.
Bu Trabzonlular da olmayacak bir hayalin peşine Sadri taktı bunları peşine.
Hı hı.
Bu <laughs>
Hayır, mesela şu psikolojiyi yaratıyor futbol. Demek ki bizden bir şey beklenmiyor. Demek ki biz bir şey yapamayız. Yani o yıl hasbelkader kup, ligin finaline kadar geldik, kaybettik.
Evet.
Aman ne yapıp yapıp onu işte kağıt üstünde geri kazanalım. Ya bir de sen koskoca Trabzonspor'sun ya. Kim ne derse desin.
Hayır.
Kim ne derse desin. Hatta buna kızan Fenerliler oluyor bu lafıma. Türkiye'de ikinci futbol şehri bu. En çok kupa kazanmış futbol şehri İstanbul'dan sonra.
tamam.
E sen kendi kendini yok ediyorsun ya bu, bu tavırla.
Kesinlikle katılıyorum. Tabii burada işin bir de kendileri açısından şöyle bir moral bozukluğu tarafı var. İşte federasyona başvurdular, reddoldu. Bilmem tahkim reddoldu. İşte A İ H'e gittiler, reddoldu. Şimdi bu da hani bir şey, birilerini heveslendiriyorlar. İşte biz oraya gittik, ben biliyorum ya A İ H'e başvurdukları da göreceksiniz, A İ H'e başvurduk falan.
Bu ya şimdi bu
Böyle şey gibi top ee, squash oynar gibi gitti karşı duvara, geri geldi yani. Hiç bu kadar hızlı bir şekilde geri geldi.
senin senin sevgili dostun Sadri Şener'i ben Fareli Köy'ün kavalcısına benzetiyorum. Böyle kaval çalaraktan bunları bunları <laughs> aynen topluyor peşinden kandırıyor ama bir yere kadar kandırabilirsin.
<laughs> Gidiyor. Topluyor. <laughs>
Kandırmanı hep mümkün değil yani. Nitekim üçü yedikten sonra nihayet kafalarına biraz başına taş düştü bunların. Baktım Sadri Şener'i hafif hırpalamak üzere.
Yani bu kendilerine gelsinler hakikaten.
E, tabii. <laughs>
Yani bu şu andaki ligdeki konumları özellikle yani Fenerbahçe'nin, kısmen de Galatasaray'ın kaybettiği puanlardan hala o altılık şey içindeler.
Dolayı. Ama şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi yiğidi öldür, hakkını ver. Gerek Galatasaray, gerek Fenerbahçeli futbolcular bu sezon şu ana kadar aşağı yukarı milli takımlar, efendim Avrupa şu bu yirmi,
Tabii canım. Hele bir Hasan Ali Kaldırmıyor gibi ligi bitirmiş kadar maç oynamış.
yirmi sekiz maç.
Yani işte lig.
yirmi sekiz maç. Ne demek biliyor musun bu kadar kısa dönemde?
Aynen.
Çünkü bunların şeyi de var yani bunların bir de e, milli takım mesaisi de var bütün bu futbolcuların çoğunlukla yani.
Evet, evet, evet.
Gerek ülkemizde gerekse kendi memleketlerinde yani.
Yüzde yüz katılıyorum, evet. Evet.
Ne kadar çok maç yaptı Fenerbahçe ya.
Evet. Gerçekten o e, yani önemli bir nokta. Tabii buna rağmen takır takır gidiyorlar ki bu arada tabii sakatlıklar filan, yani Fenerbahçe açısından bakalım.
Ha. Tabii yani.
Yani yeni yeni takım kendine geldi dediğin o ideal on bir düşünebiliyor musun? Evet. O kaçıncı haftadayız? on dördüncü o haftada yani ideal kadro gibi bir kadro oluştu. Evet, devam edeceğiz. Bir ara veriyoruz şimdi.